Akşamı kıldıktan sonra 7 kere Allahümme ecirni minen nar, Allahümme ecirni. Ama ne diyor orada? Bir şey konuşmadan okursa böylece o gece okuduğu gece ölürse kütbelehu civarun minen nar. Cehennemden kurtuluş yazıldı diyor. O gece ölürse. Şeye girdi, garanti süresinin içinde öldüğü için. Sabah da bunu derse aynıdır diyor. Ama arada konuşmadan Allahümme ecirni minen nar 7 kere derse diyor. Bunlar çok önemli. Mesela diyor ki sabah namazından sonra oturduğu yerden kalkmadan 10 kere kulüvallah okursa diyor. Arada kelam konuşmayacak sabahtan sonra. Evcevallahu lehu rıdvâne ve mağfirete. Allah rızasını vacip kılar, mağfiretini kesinleştirir diyor. 10 kulüvallah. Mesela diyor ki her kim sabah namazından sonra oturduğu yerden kalkmazsa ve orada 100 kere kulüvallah okursa, ama harfleri doğru düzgün okuyun. Pat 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 okumayın. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Başlarsınız. Arada hep besmele. Hiç dünya kelamı konuşmazsa diyor. Dikkat et. Kablen yetekelleme diyor. Konuşmadan önce. 100 kere kulüvallah bitirdiği zaman ne olur? O adamın Allah'la arasında öyle gizli günahları vardır ki kimse şahit değildir. Allah Teala buyuruyor ki ben o 100 kulüvallah hatırı için sabah namazından sonra okuduğun için benimle aranda ne varsa sildim, konuyu kapattık, mahşerde defterinde de görmeyeceksin diyor. Gafarallahu lehu zunûbevleti lem yattali aleyha illallah. Allah'tan başka kimsenin muttali olmadığı, vakıf olmadığı ne gizli günahlar var. Şimdi onu demek istiyor ki mahşerde çıkarsa melekler görecek, o görecek, bu görecek. Ben bu hesabı kapattım, melekler bile görmeyecek artık diyor. Hep bunlarda şart koşmuş. Benim o dualarım kitabında ne hadisler var, ne hadisler var. Dünyada bir araya gelmez. Bunlar hep var. Şimdi bir kere bile yaptınız mı? Sabah namazından sonra 100 kere kulüvallah okuyan parmak kaldırsın. Hayatında bir kere, her gün değil. Kaldırdı bir tane. Ben de kaldırırım. Tamam. Var mı? Açık artırma değil ha. Okuduysan ha. Bak 4 kişi falan saydım. Yattığı zaman diyor, sağ tarafına yatacak. Ayaklarını toparlayacak. Çünkü zikretse toparlamasa da olur ama Kur'an okuduğu için toparlayacak. Göğsüne doğru çekecek, karnına doğru. Sağ tarafına yatacak. Tesbih eline aldı veya tesbih olmazsa sayı korumak için tesbih. 100 kere kulüvallah okursa diyor.
100 kere. Öyle de uyursa işte, arada konuşmazsa, eğer bir kul sağ tarafına yatarsa, 100 kere Kulüvallahu ehad okursa, düzgün okuyun ha. Yani harfleri doğru çıkarın. Talimine, tecvidine riayet edin. Ya sen beni okuyorum, millet hiçbir şey okumadan yatıyor, ben bu kadar okuyorum, Allah kabul eder deyip geçmeyin. Düzgün okuyun. Harfleri doğru çıkarın. Ondan sonra efendim 100 kereyi bitirirse bu adam Allah nasip ederse, yani her zaman yapabilsen ne hale, her zaman yapamayabilirsin. Bir kere bari ömründe yaptın mı? Bir kere yapan var mı sifta sifta? Bu hadis Tirmizi'de. Yapmışlar ama. Ne, ben de parmak kaldırırım. Evet. Ne olacak şimdi o zaman? Gösteriş yapıyorum size yani. Resmen riya. Burada riya caiz. Neden? Sen de diyeceksin ki, ya ben niye parmak kaldıramadım şimdi ya? Bu yaşa gelmişim bir kere 100 kulüvallah okumamışım yatmadan evvel. Demelisin bunu. 100 kere kulüvallah okuyup diyor, uyursa Mevla Teala ahirette kabrinden çıkar çıkmaz ona ne der biliyor musun? Herkes mahşerin paniği içerisinde. Başına ne gelecek? Sırat var, mizan var. Ona buyuracak ki "Udhul ala yeminikel cennet." Sen sağ tarafına yattın. Sağ tarafına yatar vaziyette de 100 kere benim ihlasımı okudun. Sen şimdi diyor hiç sola bakma. Münafıklar tarafına, kafirler tarafına bakma. Sen diyor hep sağdan git. Kurban olduğum Rabbim buyuruyor ki ona sağdan, sağdan, sağdan diyor bak. Hep sağı takip et diyor. Sen bu sağdan cennete kadar sağdan cennete gireceksin diyor. Allah Allah! Bir kulü Allah adamı ne yapar ya? Mesele ihlas ve niyet ve samimiyet. Allah için yapmak meselesi. Ne kadar müjdeler var bizim kurtulmamız için. Rabbim kurtuluşa erenlerden eylesin. Amin.